Ankara Hayvan Hakları Platformu olarak sizleri merkezimizde ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. Şu anda mecliste bir süreç devam ediyor, yasal bir süreç. Tabii ki siz ona karşı çok büyük bir karşı geliş sergiliyorsunuz. Durum nedir hocam?
Şimdi yasa e, uzun zamandan beri tartışılıyor. E, tartışılan e, bir yasa, e, daha yasa çıkmadan mevcut yasa beş bin yüz doksan dokuz sayılı yasa, e, yasa olmasına rağmen e, ortada bunun e, doğru çalıştırılmaması ve e, ihlal edilmesinde de ortaya çok, çok ciddi bir hayvan katliamı e, söz konusu. Bu yasanın ortaya çıkmasıyla birlikte de bunun artacağını ümit ediyoruz ki zaten e, vicdan sahibi e, hiç kimsenin bu yasaya evet e, demesi mümkün olduğunu düşünmüyorum ama e, böyle bir yasa e, çıksa bile ortalıkta hayvan kalmayacak diye düşünenler yanılmıyorlar. Çünkü yasanın kapsamında bu hayvanların üretim yerlerinden şehirlere e, gelmesi süreçleri bu yasa kapsamı içinde ele alınmamış e, olarak görünüyor ama süreç e, hızlı işleyecek e, diye öngörüyoruz. Bu yasanın e, çıkmasından önce mevcut yasanın uygulanmasını biz talep ediyoruz özellikle.
Bu yasaya karşısınız.
Kesinlikle.
Peki bu yasada uyutma diyorlar, uyutmanın anlamı öldürme, yani katletme değil mi?
Kesinlikle.
Yani enjekteyle uyutup öldürme, canını alma.
Yeni yöntemler bulacaklar veya e,
Enjekte, enjekte, enjekte etmek için gerekli olan ücreti karşılayabileceklerini düşünmüyoruz. Çünkü bir hayvan kısırlaştırmasının bin liraya mal oluyorsa enjekte ücreti iki bin beş yüz, üç bin, dört bin o civarlarda mal.
Dolayısıyla başka bir şekilde
Dolayısıyla evet, şu anda mevcutta yapıldığı gibi el altından hayvanları vahşice katledilmesi anlamına geldiğini düşünüyoruz.
şöyle bir şey yapalım değerli hocam, eğer siz de uygun görüyorsanız haftaya bir etkinlik yapalım, meclis kapanmadan bir çağrıda bulunalım. Hayvanlarımıza dokunmayın. Katliam istemiyoruz. Elinizi kana bulamayın. Hayvanlar ekosistemin ve şehrimizin bir parçası, bizden ayırmayın. Dolayısıyla yasayı geri çekin, durdurun diye meclis önünde bir etkinlik yapabiliriz. Biz e, parti olarak size öncü siz olursanız evet, birlikte bir şey yapabiliriz.
biz de platform olarak her türlü desteği veririz yani.
Ne dersiniz?
Buyurun.
Biz de platform olarak her türlü desteği veririz. Çünkü e, bu konuda sağduyu sahibi herkesin bu konuda destek vermesi gerekiyor. Biz bunun doğal bir parçasıyız zaten başından sonuna kadar. Bu Emin olun bu konuda elimizden geleni yaparız.
E, parti sözcümüz Kemal Bey, e, doçent doktor Kemal Bey de en azından bu konuyu bir duyurur. Önümüzdeki hafta e, gününü belirleyelim. Perşembe olabilir, çarşamba olabilir, grup toplantılarının olduğu zaman olabilir. Yani ona göre bir hazırlık yapalım. Böyle sessiz kalmak kabul etmek anlamına geliyor. Size teşekkür ediyorum sessiz kalmadığınız için.
Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
E, bu önemli bir süreç, birlikte yapacağız diye düşünüyorum.